Günaydın. BIST yüz endeksi haftanın ilk işlem gününde dokuz bin beş dokuz bin yüz doksan beş bandında hareket ederek günü yüzde sıfır virgül seksen beş değer kaybı ile dokuz bin otuz bir puandan tamamladı. İşlem hacmi altmış dokuz virgül iki milyar T L ile düşük seyretti. Dünkü işlemlerde sanayi endeksi yüzde sıfır virgül on beş, bankacılık endeksi yüzde sıfır virgül otuz bir değer kaybetti. Endekse puan bazlı en çok katkıyı Akbank, Froto, Otokar sağlarken BİMAŞ, Aselsan ve Tüpraş endeksi baskılayan tarafta yer aldı. BIST yüz endeksinde güne yatay yönde başlanmasını beklemekteyiz. Dünkü işlemlerde dokuz bin iki yüzün yukarı yönde aşılamaması ile satışların hız kazandığı endekste dokuz bin iki yüz dokuz bin iki yüz yetmiş dört ilk etapta takip edilecek direnç bölgesini oluşturmaktadır. Bu bölge üzerinde ise dokuz bin dört yüz ve dokuz bin beş yüz sonraki dirençler olarak takip edilebilir. Olası geri çekilmelerde ise dokuz bin kritik eşiği altında sekiz bin dokuz yüz ve sekiz bin sekiz yüz destekleri takip edilebilir. Dün yurt içinde Deutsche Bank, Türkiye'nin ekonomi yönetimine ilişkin hazırladığı notta Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın ihtiyatlı reaksiyon mekanizmasını korumaya devam edeceği gözlemini paylaştı. Banka daha önce Kasım'da başlaması beklenen faiz indirimlerinin ortaya çıkan riskler dolayısıyla öteleneceği beklentisi olduğunu belirtti. Deutsche Bank iki bin yirmi beş enflasyon tahminini ise yüzde yirmi üç virgül ikiden yüzde yirmi beşe çıkardı. Dün BOFA'da Türkiye için yıl sonu enflasyon tahminini yüzde kırk iki virgül ikiden yüzde kırk üç virgül üçe yükseltti. Ayrıca dün Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, elektrik ve doğalgaza yıl sonuna kadar zam yapılmayacağını duyurdu. Bugün küresel piyasalarda veri gündemi sakin seyrederken Amerika Birleşik Devletleri'nde ticaret dengesi, yurt içinde ise finansal araçların reel getiri oranları öne çıkıyor. Teknik takip listemizde yer verdiğimiz hisseler ARCLK, TKFEN ve KRDMD. Herkese bol kazançlı bir gün dileriz.